Kız abla hoş geldiniz. Az durun hele. Kaynanama haber verim de gelim. Segürdüp duruyam elimde sele. Dutları bacaya serim de gelim. Yaprağı toplayıp tesbihe düzdüm. İliştire de koyup suyunu süzdüm. Bulguru da etiyle yoğurup ezdim. Ellerimdeymişken sarım da gelim. Bir gün unutursan arada kaynay. Dibine düşeni davarlar çiğni. Lıvırık olandan yüreğim oynuyor. Aba erikleri bir yarım da gelim ana. Salınçağa koydum uşak yatacak. Vıcılı duruyor adı batacak. Görümüm görürse fırı tutacak. Palazları karga vurayım da gelim. Kabakları dildim, kartolu da soydum. Anam sizi de ayakta tikili koydum. Bibim hastelenmiş düneyin duydum. Gidin bir soluk sorayım da gelim. Hayvanlar ahırda kuru ot yemi. Kör olacak dana ineği emi. Bir Allah'ın kulu da otarım demi. Onları da bağa sürüm de gelim. Kız anam, bugün de işimiz azdı, iyi ki geldiniz. Biri mi söyledi, nereden de bildiniz? Saçlarım ıslaktı, ona mı güldünüz? Azıcık bekleyin hele, örüm de gelin, azıcık bekleyin hanım. <laughs> Mekanı cennet olsun Metin Tombul abimizin.